Selamun aleyküm sevgili değerli güzel ailem. Hayırlı, nurlu, bereketli akşamlarınız olsun. Allah'ın selamı, rahmeti, marifeti, bereketi, nuru her birinizin ve de sevdiklerinizin üzerine olsun inşallah. Tekrardan kanalıma hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Yeni gelen canlarım, sizler de hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. İnşallah iyisinizdir. Allah'ım iyilik ve de sağlık, huzur nasip eylesin tez vakitte inşallah. Cümlemizin. Allah'ım da her daim sizlerle olsun. Güzel yüreklilerim benim. Ben yorumcunuz Derman Ana. Özel bakım yaptırmak isteyen canlarım bana DM'den ulaşabilirsiniz. İki tane yorumcu Derman Ana vardır. İkisinden de bana ulaşabilirsiniz. Bana aittir. Evet, zaman zaman bazen tereddütte kalıyorsunuz. Kaldığınız için iki tane yorumcu Derman Ana vardır. İkisi de bana aittir. Evet. Özel bakım yaptırmak isteyen canlarım DM'den ulaşabilirsiniz. Su bakımım var, yıldızname bakımım var. Haftanın 3 günü kurşun döküyorum. Pazartesi, çarşamba, cuma günleri. Yine bana DM'den ulaşabilirsiniz. Bakımlarım olsun, kurşun dökümüm olsun. Görüntülü olarak bakım yapıyorum, görüntülü olarak kurşun döküyorum. Tabii herkesin isteğine bağlı. İster görüntüsüz, ister görüntülü. Benim için fark etmiyor ama görüntülü dökerek daha da bir enerji alıyorum. Ondan dedim bakımlarım da olsun kurşunda. Ya Allah, Bismillah diyerek bu esnada niyetlerinize odaklanın. Genel olarak niyet aldım. Aş, iş, sağlık olarak gördüklerimi, hissettiklerimi duru görü enerjimle sizlerin niyetine niye niyet aldıysanız niyetinizin en yüksek hayrına olsun. Sizlere uyanı baz alarak dinlerseniz uymayanı da salıverin gökyüzüne. Videomu dinler, abone olursanız ayrıyeten sevinirim. Allah her birinizden ayrı ayrı razı olsun inşallah. Ya Allah, Bismillah, hasbunallahu ve nimel vekil, hasbunallahu ve nimel vekil, hasbunallahu ve nimel vekil. Ya Rabbim sen bizim güzel vekilimizsin Rabbim. Bana vekil kıldığın, tayin kıldığın mübareği sizlerin niyetine niyet aldım. İnşallah olumlu, olumsuz gördüklerimi, hissettiklerimi sizlere aktaracağım. İnşallah. Sizler de bu esnada niyetinizi tutun, bana da güzel enerjilerinizi gönderin.
Gönderin ki aramızda alma verme dengesi olsun. Evet canlarım benim, burada bir takım kişilerden veya da bir kişiden kaynaklı olarak bir içsel sıkıntı içerisine düşmüş olduğunuzu bir anda hissettim. Çünkü birçok şeyi sineye çekmiş, içinize atmışsınız. Ciddi bir durum içerisindesiniz. Bir sıkıntı yansıyor. Niyet aldığınız konularla alakalı olarak genel olduğu için niyetler belki de aklınızdaki kişi ya da çok düşündüğünüz, emek verdiğiniz, belki de bu kişiyle hayırlı bir yola giremediğiniz kişi de olabilir. Sizi içsel olarak sıkıntıya düşüren adı konulacakken burada belirlenmiş olan bir halka yüzük yansımış. Bu yüzük ise yarım kalmış. Çünkü tam adı konulacakken yüzüğün önüne engel oluşmuş, kara bulutlar. Ondan dolayı da bu yüzük yarım kalmış. Ciddi sorunlar yüzünden aslında bu yüzük kadersel olarak görünüyormuş size. Burada kadersel olarak kaderinizle oynamışlar. Bu yüzüğün üzerinde kara bulutlar dolaşıyor. Ondan dolayı da bir türlü çözüme ulaşamamışsınız. Sıkıntı üstüne sıkıntılar gelmiş. Ciddi sıkıntılar var. Bu yüzük tam takılacakken bu yüzüğün burada yarım kalması bu durumlardan dolayı kaynaklı olarak yansıyor. Sıkıntılı problem yakanızı bir türlü bırakmamış. Hala da bu yüzüğün ve sizin üzerinizde kara bulutların devam ettiği yansıyor. Allah'ım yar ve yardımcınız olsun tez vakitte inşallah. Bir işle alakalı olarak bir niyet. Her kime uyuyorsa bu niyet. Bir iş girişiminde bulunmuşsunuz ama bu son dönemlerde güzel şey olacakken sanki bir şeyler kursağınızda kalmış gibi. Bu giriştiğiniz iş her ne ise onunla alakalı olarak kursağınızda kalmış. Çünkü burada iki kişinin enerjisini alıyorum. İşle alakalı size engel olmuş, önünüze taş koyuyorlar. Siz ise burada daha temkinli ve de dikkatli olun. Bu kişilere karşı dikkatli ve de temkinli olursanız güzel şans yani sonuçlar alacaksınız. Engel olanların ise yaptıkları ayaklarına dolanacak İnşallah. Burada 8'li 9'lu vadeler, 8 ile 9, biraz da uzağında 2. 8'li 9'lu vadeler öncesine dayanan bir durum karşıma çıkıyor.
Belki 2018, belki 2019 yılları da olabilir. Bu vadeler içerisinde hissettiğim bir sıkıntıya mı düştünüz veya da büyük bir kayıp mı yaşadınız? Bu belki maddi bir kayıp da olabilir, belki çok değerli bir şeyiniz de olabilir, belki de büyük acınız da olabilir. Farklı bir konunuzla alakalı kaybınız da olmuş burada. Bu her ne ile alakalıysa bu sıkıntınız veya da kaybınız onlarla ilgili bir telafi olacak gibi görünüyor. İnşallah elinizde tutmuş olduğunuz, elinizde güzel bir iki tane bir balık, iki balık var bir kısmı olarak. Bakımın genel olduğu için iki kısma ayrılmış. Bu balıklar sizin nasibiniz, kısmetiniz ve de şansınız, uğrunuz. Hadi gözünüz aydın olsun. Her neye niyet aldıysanız, niyetiniz her neyse nasipli, kısmetli, uğurlu bir döneme giriyorsunuz inşallah. Allah'ım kabul eylesin. Artık şansınız, kısmetiniz açılmaya başlıyor burada. Artık şanssızım, kısmetsizim, bahtsızım demeyeceksiniz inşallah. Allah'ım şansınızı, kısmetinizi bol eylesin. Burada şansınızın açıldığını göreceksiniz. Kendi kendinize yaşadıkça göreceksiniz. Hani zamanında eliniz kolunuz bağlanmış ya, kısmetsizlikler, bahtsızlıklar yaşamışsınız ya, onlarla alakalı olarak her neye niyet aldıysanız burada şansınızın açık olduğunu göreceksiniz. Bir anda gelişen güzel enerjiler, olumlu haberler, her neye niyet aldıysanız işte olabilir, özel hayatınızla ilgili de olabilir. Yani niyetler farklı farklı olduğu için her sen kendine göre uyanı baz al. Keyiflenecek olduğunuz ruhunuzun darlanması da sona erecek inşallah. Burada bir göz aydınlığı da yaşayacaksınız ayrıyeten. Bundan sonrası için de bir yolculuk yapabilirsiniz. Uzun bir yolculuk. Kısmetiniz belki orada da karşınıza çıkabilir. Kısmetinize doğru gidiyorsunuz. Çünkü burada yansıyan olumsuz bir negatif enerji. Negatif, olumsuz enerji.
Eşinizle veya da birlikte olduğunuz kişiyle bu son dönemlerde belki de evladınız da olabilir bu kişi. Aranızda bir zıtlaşma enerjisi alıyorum, öyle bir enerji aldım. Sanki burada bazı olumsuz bir şeyler var gibi sizden gizlediği, sakladığını hissediyor gibisiniz. Sizlerin enerjisinden ben de hissettiğim size karşı dürüst olmadığını hissediyorsunuz gibi bir öfke, sinirli bir anda zıtlaşmalar, bazı konularda birbirinize karşı tahammül edemediğinizi de hissettim burada. Bir sıkıntıya düşülmüş aile arasında bir gerilim, bir darlanma, bir sıkıntı, yani bir şeyler sizden sakladığını hissediyorum. Allah'ım yardımcınız olsun inşallah. Allah'ım feraha selamete ulaştırsın tez vakitte bu karşınızdaki kişi kapalı bir kutu gibi burnunun dikine giden, sonradan da zarara ziyana uğrayıp oturup bir kenara kara kara düşünen, kendi kendine yapıp zararı ziyanı hem kendine hem de çevresine dokunan bir kişi bu. Son zamanlarda daha fazla siz sıkıntı içerisindeysiniz. Aslında duygu ve düşüncelerinizde, hissettiklerinizde haklı çıkacaksınız. Nihayetinde bu kişinin aklı başına geldiğinde de yani sizi haklı bulacak. Onun da hakkında neleri hissettikleriniz doğru çıkacak. Allah'ın doğru yolu bulmayı nasip eylesin inşallah. Tez vakitte yani doğru yoldan da ayırmasın kimseyi. İnşallah. Sevdiğiniz kişiyle odaklandığımda sanki aklınızdaki niyetiniz, eşin de olabilir, birlikte olduğunuz kişi de, nişanlın da olabilir, sözlünde, birlikte, beraberlikte olduğunuz kişi, sevdiğiniz kişiyle alakalı odaklandığımda sanki sevdiğinizin nefesi size bir ömür boyu yeteceğini hissetmiş ve düşünmüşsünüz. Çünkü sizin için o hayat verenmiş. Siz bazı bir şeylere susmuş ve de göz yummuşsunuz. Size yüz çevirdiğini son zamanlarda hissediyorsunuz. Zor inişli çıkışlı bir yol gözüküyor aranızda ama niyetinize, muradınıza ermek için bu yollardan geçmeniz gerekiyor. Sizin güçlü iradenizle bütün bu zorlukları aşacaksınız. Allah'a tevekkül edin, muradınıza erin de sonunda ereceksiniz. Allah'ım diyorum ya, kimin her ne niyeti var ise, her neye niyet aldıysanız inşallah Niyetlerinizin doğrultusunda olmayı kabul eylesin inşallah. Bugünlük bakımım bunlar. Umarım hepiniz için hayırlı yorum olmuştur. Kendinize çok iyi bakın. Hayatınızda her şey çok güzel olsun inşallah. Hepiniz Allah'a emanet olun. Hayırlı, bereketli, nurlu akşamlarınız olsun inşallah. İyi ki de varsınız. Var olun, sağ olun. Allah'a emanet olun inşallah. Sizleri seviyorum. Sizler benim canımsınız. Hayırlı akşamlarınız olsun tekrardan. Allah'ın selamı, rahmeti, marifeti, bereketi üzerinize olsun cümlemizin inşallah.